Değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, ben Profesör Doktor Halil Ardahan. Bu dersimizde geometrik dönüşümlerle veya lineer dönüşümlerle bir noktanın bir doğruya uzaklığını nasıl öğretebileceğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, problemimiz bir x sıfır y sıfır noktasının L gibi, yani y eşittir mx artı n doğrusuna olan uzaklığını geometrik dönüşümlerle nasıl keşfedebiliriz? Evet, model kuralım. Bakın, koordinat sisteminde bir doğrunun denklemi. Efendim, fonksiyonel ifadesi doğrunun fonksiyonel yazılış, kapalı yazılışı, en genel yazılışı verilmiştir. P noktası x sıfır y sıfır ve dik uzaklık dediğimiz D doğrusu ve ara kesit de H X Y olarak modelde görülmektedir. Şimdi bu modelden veri toplayalım bakınız. Efendim, D doğrusunun, P H doğrusunun acaba eğimi nedir? Eğimi iki dik doğrunun eğiminden dolayı eksi bir bölü m'dir. Niçin sorusuna bakın, ek bellek destekleyici anlamında. Bunu daha önce öğrendiğiniz geçiştirmedir, doğru değildir öğrenciler için. Evet, bakınız burada, evet, şu L doğrusunun alfa açısıyla yaptığı eğimi anlatıyor. Bu da dik doğrunun, yani P H veya D doğrusunun eğimini anlatıyor bakın. Evet, bunlar arasındaki ilişkiye bakın. Bakın, bir geometrik dönüşümdür bu. Demek ki bir doğruyu doksan derece bir nokta etrafında döndürmeyi başarırsak diğer doğrunun eğiminin ne olduğunu keşfedeceğiz. İşte burada görülüyor bakınız. Tekrar görelim bakın. Tanjant alfa y bölü x, tanjant doksan artı alfa, bakın x bölü eksi y. Dolayısıyla bu ikisinin çarpımı eksi bir. İşte bunu veren bakın lineer dönüşüm. Matris dönüşümü budur. Daha önce dönüşümlerde bunları göstermiştim. Evet, şimdi bakın veri toplamaya devam edelim. Dolayısıyla buradan biz D doğrusunun veya P H doğrusunun, dik doğrunun denklemini bu şekilde yazabiliriz. Y eksi y sıfır eşittir eksi bir bölü m eğimi x eksi x sıfır. Dolayısıyla D doğrusunun denklemini de açık denklemini fonksiyonel yazılışında böyle yapabiliriz.
Evet, bakın bu ikisi arasındaki ilişkiyi kurmaya çalışalım. H ara kesit noktasının koordinatlarını kolayca bulabiliriz. Nasıl? H noktasında X ve Y ortaktır. Hem D doğrusunda hem L doğrusunda ortak olduğu için Y eşittir mx artı n, L doğrusunun ordinatı Y veya fx değeridir. Efendim diğer D doğrusu üzerindeki Y ordinat değeri de veya fx değeri de budur bakınız ve ortaktır. Dolayısıyla bunlar birbirine eşitleyerek buradan x'i çekebiliriz. Ve x'i bulduktan sonraki gayet kolay bulabiliriz. Götürüp efendim y eşittir mx artı n e, fonksiyonunda yerine koyarak efendim ordinat değerini, H noktasının ordinat değerini bulabiliriz. Ve daima bu bulunabilirdir bakınız. Şimdi bakınız H noktasını bu sefer orijine öteleme dönüşümü yapalım. Bu da bir geometrik dönüşümdür. İşte bunun geometrik efendim e, dönüşümünün e, cebirsel ifadesi bakın X, Y sıfır sıfır haline dönüşürken P noktasındaki x sıfır y sıfır da efendim aynı miktarda ötelenerek, konum bozulmadan, yapı bozulmadan ötelenerek ki bu x eksi x sıfır eksi x, y sıfır eksi y şeklindedir. Dolayısıyla bakın bunu kolaylıkla x, y'yi h noktasının x, y değerlerini yerine koyarak kolaylıkla efendim hesaplayabiliriz. Cebirsel hesaplarını yapabiliriz burada yerine koyarak. Ki bu ne anlama geliyor? P x sıfır y sıfır noktasının P üssü U V gibi bir noktaya ötelenmesinden başka bir şey değildir. Dolayısıyla tamamen cebirsel hesaplamalar, ortak paranteze alma hesapları yaparak efendim P üssü O uzaklığını yahut P H uzaklığını kolaylıkla buradan karelerinin değerini bularak P üssü sıfır veya P H değerini, uzunluğunu kolaylıkla yazabiliriz bakın. Evet, bunun karekökünü alarak yazıyoruz kolaylıkla. Şimdi bakın bunu efendim doğrunun kapalı yazılışına, genel yazılışına göre efendim yazmaya, bulmaya çalışalım. Genelleştirelim. Bakın kapalı yazılıştaki, doğrunun kapalı yazılışındaki y'yi yalnız bırakırsak bakın mx'teki m eksi a bölü b, Efendim n dediğimizde eksi c bölü b'dir bakın. İlişkilendirirsek y eşittir mx artı n şeklinde açık fonksiyonel yazılışa dönüştürürsek buradan m'i n'i bulabiliriz. M'i n'i özel durumda y eşittir mx artı n ile yaptığımız hesaplarda yerine koyarak, bakın m'i n'i yerine koyarsak buradan da efendim doğrunun en genel denklemine bağlı efendim P noktasının bu doğruya olan uzaklığını keşfetmiş oluruz. Efendim bu bilgi keşfini sağlayan dönüşümleri sizlere sunmaktan mutluluk duyarım. Eğer siz de dönüşümlerle efendim bir noktanın bir doğruya uzaklığını anlamaktan ve görmekten mutluysanız lütfen abone olup e, takip ediniz, takdir edip destekleyiniz ki sürdürebilelim veya bir e, karşılığının insanlarda olduğunu anlayabilelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, şimdi bakın akıl yürütmeye, ileri düzey ilişkilendirmeye dayalı bir problem yazmak istiyorum. Çok problem çözdürme yerine kritik problem kurmayı ve onları efendim beynimizde tutmayı düşünmemiz daha doğru inancındayım. Şartlanma yapmak istiyorsanız otuz kırk problem aynı cinsten çözdürürsünüz. Evet, biraz sonra da hiçbir şey kalmaz ortalıkta. Bakın iki tane doğru var burada. Bir tanesi kapalı yazılış. Doğrunun kapalı yazılış denklemi. Bir diğeri ise fonksiyonel. Yani fx eşittir x artı bir. Mx artı n tarzındaki verilmiş şeklidir. Efendim bu iki doğru arasındaki uzaklığı nasıl bulursunuz? Bakın burada bir nokta yok ki. Bu öğretilen ezberci bilgilere dayalı bir şey yok ki. Şimdi bakın model kurmadan problemleri anlayamayız. Model kurmak demek ben problemi anladım demektir. İlişkilendirmek ben yeni bir şey keşfetmek istiyorum demektir. İlişkilendirme olmadan da keşfetmeyi başaramazsınız. Model kurmadan da problemi anlamayı başaramazsınız. Oku bir daha anlarsın. Bir de ben senin için okuyayım yavrum anlarsın. Bunlar efendim pedagojik şeyler değildir. Yani ama başka çare de gösteren olmadığı için bunlara sığınıyor. Haklı olarak öğretmenlerimiz, insanlarımız. Efendim bakın şimdi model kuralım bakın. İki doğrunun da koordinat sisteminde modelini kurduktan sonra bakın Herhangi bir doğrunun ekseni kestiği noktayı kolaylıkla bulabiliriz mesela. X yerine y yerine sıfır koyarak x değerini bulabiliriz. Yahut x yerine bakın bir değer koyup x yerine bir değer koyup y'yi bulabiliriz. Yahut ordinat yerine sıfır koyarak apsisi bulabiliriz. Yahut burada olduğu gibi bakın efendim apsis yerine bir değer koyup ordinatın sıfır olduğunu, kestiği noktaları kısaca doğruların x eksenini kestiği noktalardan bir tanesini bulmamız yetecek bakınız. Ve bu değeri götürüp evet, elde ettiğimiz genel ifadede yerine koyduğumuzda bakın yerine koyduğumuzda D uzaklığını, D doğrusunun evet iki doğru arasındaki D uzaklığını daima bulabiliriz. Böylece akıl yürütmeyle bilgileri ilişkilendirerek bakın yeni bir efendim problem çözme stratejisine yakın bir yaklaşım. Ama asıl olay akıl yürütme olayıdır. Efendim bu dinlediklerinizden efendim memnun iseniz lütfen takip ediniz. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Akıl yürütmeyi sağlayan problemler kurmak çok problem çözmekten daha hayırlıdır diye inanıyorum. Efendim beni dinlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.